Evet arkadaşlar merhabalar. Mantıcım on iki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pratik kolay bir baklava tarifi vereceğim size. Sizinle hemen paylaşmak istiyorum malzemeleri. Şurada yedi yüz elli gram büyük boy davul fırını için hazırladığımız tepsimiz için yedi yüz elli gram cevizimiz. Hemen e, sütümüzü ilave ederek başlayalım. Bir bardak yoğurt. Hemen şöyle bir fiske tuz arkadaşlar ilave ediyorum. Öncelikle hamurumuzu karıştırıyoruz. İç malzemelerimizin hepsini güzelce bir elimizle karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Klasik bildiğimiz iki yüz milim bardaklardan arkadaşlar ölçülerimiz. Açmak için mutlaka nişasta gerekiyor arkadaşlar. Ee, ve e, pişirmek için e, tepsinin büyüklüğüne göre dört, beş ya da üç bardak sıvı yağ. Küçük tepsilerde genellikle üç, üç buçuk sıvı yağ gider. Büyük tepsi ise dört buçuk, bazen beş bardağa kadar sıvı yağ kullanabiliriz. Arzu ederseniz bir iki kaşık tereyağı da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hemen hamurumuzu yoğurup hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle göstermek istiyorum. Kıvam bu şekilde poğaça hamuru gibi. Dediğim gibi unu kontrollü ekleyin arkadaşlar. Bazen yumurtanın büyüklüğüne göre, bardağın büyüklüğüne göre değişebiliyor. Un ölçüsü tamamıyla size kalmış. Ve şöyle arkadaşlar ölçü olarak küçük küçük, cevizden daha küçük olmasına dikkat edin. Bir tepsi için elli adet arkadaşlar, elli beze. Tepsiniz büyükse elli beş beze bile yapabilirsiniz. Şöyle minik minik bezeler yapıyoruz. beş beş tane üste koyup aralarını nişasta dökerek açacağız. Bezelerimizin küçük olmasına dikkat edin. Cevizden çok daha küçük olacaklar.
Altına değil mi?
Bu şekilde bezelerimizi hazırlıyoruz. Bir beş dakika on dakika e, üzerine örtüp bekleteceğiz. Ve daha sonra açma aşamasına geçeceğiz. Bu şekilde bezelerimizi bir tepsi için arkadaşlar, küçük boy tepsi için kırk beş elli, büyük tepsiler için elli beş altmış adet de olabilir ama klasik kırk beş elli adet bezeden bir tepsi baklava oluşur. Evet arkadaşlar, şimdi baklava hamurlarımız dinlendikten sonra beş tane bezemizi alıyorum.
Ben halledeyim.
Şöyle küçük çay tabağı kadar beş tane bezemizi bu şekilde açıyorum ve üst üste koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş tane bezemizi açtım ve aralarına nişasta. Ee, aslında şu an kullandığım buğday nişastası ama arkadaşlar ben mısır nişastasını çok daha tercih ediyorum. Ee, bence mutlaka mısır nişastasını alın. Bu şekilde hemen beş tane bezemizi üst üste koyup açıyoruz. Baklavanın püf noktası arkadaşlar, açarken çok hızlı ve pratik olmanız gerekiyor ki yufkalar e, kurumasın. Biliyorsunuz ki nişasta hamuru kurutur. E, çok, o yüzden baklava hamuru hızlı açılması gerekiyor. Yani birazcık elimizi böyle hızlı ve çabuk tutmamız gerekiyor bu süreçte. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş beş tane bezemizi üstüne koyup açtık. Hemen tepsimize şurada hazırladığımız cevizlerimizden ekliyorum. Alt kat olduğu için çok fazla ceviz dökmüyorum arkadaşlar. Hafif bir ceviz döküyorum. Ara katlarına daha fazla dökebilirsiniz. Yağ dökmüyoruz. Yağ gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde tepsi büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır. Çok fazla büyütmenize gerek yok. Evet, bu şekilde elli kat yapacağız arkadaşlar. elli kat. Bu şekilde hepsini açacağız ve her katına aralarına ceviz dökerek tepsimizi tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, baklavamızın son yufkası. Hemen şu şekilde beş beş tane üst atıp baklavamız son yufkasını açtıktan sonra hemen kesip üzerine yağlayıp fırına atacağız. Arkadaşlar baklavanın püf noktası açarken e, başta biraz yeterli nişastamızı yufkalarımızın üzerine döküyoruz ve daha sonra nişastayı azaltıyoruz. Mümkünse hiç dökmüyoruz. Çünkü çok fazla nişasta döktüğümüzde yufkalarımız kuruyacak. Başta yeterli nişasta döktüğümüzde sonradan nişastaya gerek yok. Hemen hemen e, şöyle son yufkamızda hemen kesip e, fırına atacağım arkadaşlar. Fırını ısıtmıyorum. Baklavayı fırına atarken fırınımız soğuk. Hemen kesip üzerine yağlayıp Evet arkadaşlar, bu şekilde baklavamızı hemen bitirdik. Hemen kesmeyi göstereceğim size. Bu şekilde hemen kesme işlemini göstereyim. Evet arkadaşlar, baklavamızın hemen kesim işlemini de tamamlamak üzereyim. Hemen bu şekilde baklavamızı da kesiyoruz arkadaşlar. Üzerine üç su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Baklava pişerken kızardıktan sonra bir su bardağı kadar sıvı yağını üzerine yavaşça fırça yardımıyla hem üzerine süreceksiniz hem de üzerine gezdireceksiniz. O şekilde bir bardağımızda baklava pişerken ekleyeceğiz. Bu şekilde baklavamızı kestik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen sıvı yağımızı kızdırmadan arkadaşlar sıvı yağımızı soğuk dökeceğiz. Ve hemen fırınımızda bu şekilde ısıtılmamış fırına atıyorum. Yavaş yavaş. Öncelikle e, ayarlı fırında pişiriyorsanız arkadaşlar yüz seksen derecede bir on dakika on beş dakika pişireceksiniz ve daha sonra yüz altmışa düşürerek yaklaşık bir saat bir buçuk saat pişecek. Ama davul fırında pişirecekseniz fırınız tamamıyla soğukken fırınıza atıyorsunuz baklavayı. Biraz üzeri kızardıktan sonra yağlı kağıt üzerine atacaksınız. Yavaş yavaş pişireceksiniz. Fırınız çok kızgın olduğu zaman arada bir kapağını açık bırakıp fırının soğumasını sağlayacaksınız. Ee, yağlı kağıtla pişirmek zorundasınız davul fırında. Yoksa e, çok hızlı pişer, kızarır ve ortası e, tam istediğimiz gibi pişmez. Bu şekilde hemen baklavamızı fırına atacağız. Şerbeti için arkadaşlar böyle bir tepsi altı su bardağı arkadaşlar şeker, beş bardağımızı ilave etmiştim. altıncı bardağı ekledik ve altı bardak da su hazırlamıştım arkadaşlar. Suyumuzu da hemen ilave ediyorum ve bu şekilde ocağa alıyorum.
Arkadaşlar şerbet kaynamaya başladıktan sonra net yirmi dakika arkadaşlar, kaynadıktan sonra bu ölçü yirmi dakika yeterli olacak. Kaynadıktan sonra bir lim-, parça limon atıyoruz. yirmi dakika tutuyoruz. yirmi dakika bittikten sonra şerbetimizi kapatıyoruz. E, baklavamız pişer. Şerbetimiz de birazcık ilk sıcaklığını, e, attıktan sonra baklavamızı dökeceğiz. Arkadaşlar şerbetimizi bu şekilde, e, koydum ocağa. Şu limon atacağım bir parça. Kaynadıktan sonra yirmi dakika arkadaşlar. yirmi dakika şerbetimiz kaynaması yeterli. yirmi dakikası dolduktan sonra hemen kapatıyoruz. Ve ilk sıcaklığı gittikten sonra tatlımıza dökebiliriz. iki üç dakikası daha var. Ve sonra kapatacağız. Şerbetimiz tam soğumayacak arkadaşlar ama tam da sıcak da olmayacak. İlk sıcaklığı gittikten sonra bir beş dakika on dakika sonra şerbetimizi dökebilirsiniz. Evet arkadaşlar, baklavamız pişti. Şerbetimiz hazır. Şöyle baklavamızı hemen yakınlaştırayım, göstermek istiyorum. Kıtır kıtır harika bir baklava. Baklavamız soğudu. Şerbeti bir beş dakika ilk sıcaklığını bıraktıktan sonra hemen şerbetimizi döküyorum. Bu şekilde. Baklavamız hazır arkadaşlar. Sizler de tarifimizi deneyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, çok güzel, kıtır kıtır, harika, gevrek bir tatlı bir baklavamız. Sizler de evde deneyin. Çok kolay, pratik bir tatlımız. Ve Mantıcım on iki kanalına abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun diyorum.
Arkadaşlar baklavamız hazır. Şerbetini çekti ve şimdi hemen e, bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir kesim birkaç tane dilim çıkartayım. Nefis bir baklava arkadaşlar. Çok kolay tarif, çok pratik yapabileceğiniz e, lezzetli güzel bir baklava. Mutlaka deneyin derim. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mantıcım on iki kanalı. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.